Arkadaşlar ikinci bölümden herkese merhaba. Şu an ikinci bölümü çekiyorum. Birinci bölümü izlemediyseniz hesabımızdan izleyebilirsiniz. Bölüm 1'de çayırları biçtik. Toplam 3 bölüm olacak videomuz. Şurasını indireyim, iki tarafı da ağaçlık bölgede çalışıyoruz arkadaşlar. Bunlar koruması. Bu tarafta otu engelliyor gitmesi için. Gitmemesi için pardon. Dün akşam gece bitirdik Ford'la. En son Ford'u batırdık. Tarlada kaldım. Gece abim geldi aldı. Dün rezillikle uğraştık ya. Dün rezil bir gün. Şu an ayarı tamam. Bunu arkadaşlar, bunun ayarı tek şu arkadaki 4 tekere bindireceksiniz yükü. Hidrolü komple indireceksiniz. Dayanacaksın ondan sonra. Komple hidrolü indiriyoruz. Şu anlık ayarı iyi gibi görünüyor.
Şu an ayarı güzel. Bunda da ağaç kenarlarında çalışmak sıkıntı ya. Biraz daha kalın yapacağım, o yok ya. Arkadaşlar burayı bitirdikten sonra tekrardan açarım. Arkadaşlar şu an bitirdik tarlayı. Ya çayırı pardon. Şu an başkatlarını atıyorum. Şu an yanımda Berat Yarar var. Berat Albayrak. Şu an ama ne güzel yaptık hem babuş. Bak bakayım. İp gibi değil mi? Güzel oldu, güzel. Ve bayağı sürdü biraz ya arkadaşlar. Şu an saat kaç? Biz kaçta başladık ona da hiç saate bakmadık. 10.53 yok pardon 11.53. Burayı da topladık söylemesine. Ve bura bayağı oyaladı küçük olduğundan dolayı, bir de ağaçlık alanlar var arkadaşlar. Şimdi makinenin geri tırmığını kaldıralım. Yukarı çayıra gideceğiz. Dün Akçoğlu'nun abim topladı, balyesini yaptı biz çayır biçerken. Hatta babuş. Arkadaşlar yukarı çayırda tekrardan orada bitimine yakın tekrardan açarız. Arkadaşlar yukarı çayırı da topladık. Burası baksanıza hep çayır kenarı. Bayağı uğraştırdı burada beni. Ama çok güzel yaptım yani, balya makinesine zarar olmayacak şekilde topladım. Kısım kaldı. Ondan sonra da Akçoğlu'na geçeceğim dünkü biçtiğimiz yere. Dün direksiyonu çevirmekten Ford'un şu elim şurası bir ağrıma ağrıyor. Şöyle çeviriyorum ya arkadaş, böyle tutarak şurada değiyor da. Çevir çevir çevir. Sıkıntı.
Dün gece 1'de geldim işte traktör baktıktan sonra. Abim geldi aldı beni. Traktörü çayırda bıraktı Ford'u. Kulaklarım bir geldim vız ediyor yani, öyle bir karıncalanma var ki kulağımda. Sağır oldum bildiğiniz. Çünkü traktör devirli kullanıyordum. 1800 devirli falan kullanıyordum Ford'u. Bir de açık traktör. Bir de tam buralının sesi de var yani, çayır biçmenin sesi. Derken bayağı şey yaptı. Buralarda ot az ya. Bayağı kalın yani kalın yapıyorum. Ama yine de ince. Geçen sene mesela 3 lası yapıyordum. 3 las dünya bir oluyordu. Bu sene 4, 5, 6, 6 las falan yaptığım yerler var. Bu sene az, ot az çıkar ya çayırlardan. Yarı yarıya az olur. Çünkü bu sene sulamadık yağmur yağdı diye. Burayı da bir daha mı alsak, ne yapsak? Burayı bir alırım. Burada kapatıyorum arkadaşlar. Aç yolunda oranın da bitimine doğru tekrar açarım. Arkadaşlar burayı da bitirdik. Aç yolunu bayağı büyüktü bura. Anca bitirebildim. Saat 15.44. Başkatları kaldı buranın. Şöyle göstereyim büyüklüğünü. Ama ta öbür tarafa gidiyor ya arkadaşlar, bayağı büyük burası. Yani şu görünen kısım değil, ta ilerisine daha doğru gidiyor ağacın olduğu yerde. Sadece şu an karşı çayır kaldı, orayı da toplayacağız. Onu yarın toplarız. Bugün akşam geri balya makinesi takılacak. Balya yapacağız geri. 455'e takacağız balya makinesi geri. Burası da tamam.
Bugünlük şu an çayır paydos bitti. Yarın karşı çayırı köyün önünü yani. Dün gece biçtiğimizden dolayı orada kurumadı. Orada kurusun, oradan da orayı toplayacağız. Bir gün balya makinesi takılacak yeri köyün önündeki o ilk yaptığımız var, o topladığımız yer yapılacak. Yukarı çayır burası yapılacak. Sonra da karşı çayır oradan bitiyor arkadaşlar. Çekmesi falan kalıyor da bakalım. Bu sene çok ot yok zaten ya. Baksanıza ne kadar büyük uzun uzun nas ettim. Arkadaşlar neyse. Sonra tekrardan yarın falan tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar bugün ikinci günümüzdeyiz. Şu an saat 6.30, 5.30'da başladım. 5'te başladım. 5'ten beri şu aşağıları yaptım, aşağı kısımları. Şu an üst kısma doğru geldim. Şöyle arka camdan bir açayım. Burası da büyük çayırımız. Buradan sonra çayır toplama bitiyor. Üçüncü bölümü çekeceğiz. Yarın da balya yapmaya başlayacağız. Sabah şeyden dolayı topluyorum yani. Sabah balya yapıyordu traktör. Şimdi müsait oldu. Ben tekrardan balya ot toplamaya geçtim. Ama ne toplamış mı ip gibi. Arkadaşlar bitimine yakın tekrardan açarım. Arkadaşlar çayırımızı bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Burayı böyle topladım.
Göstereyim. Yukarı tarafta topladım. Yukarı tarafta tam şu ileride cünüt vardı. Az daha traktör batırıyordu. Yani gömüldü, geri çıktı traktör. Bayağı çamur oldu. Ekipman bayağı çamur oldu ya. Bu traktörde, ekipmanda. O üst taraf çok cünüttü. Bu taraflar cünüt yok da bu taraflarda. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. 3. bölümde görüşürüz arkadaşlar.